Merhabalar, bu videoda Dogecoin analizini yapacağız ve son durum gelişmelerine bakacağız. Arkadaşlar, Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasıyla birlikte Dogecoin'de çok büyük bir pump yaşandı. Market ters durumdayken pump yediği için yükselişleri büyük yükseliş olarak devam edemiyor arkadaşlar. Burada on yedi sent seviyesine kadar bir fitil bıraktı. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Şu şekilde bakmak gerekirse yüzde kırklık çok güzel bir yükseliş yaptı. Ama tabii ki marketin durumu yüzünden sonrasında tekrardan dump yedi ve şu an on dört sent seviyesinde. Şu şekilde arkadaşlar uzun vade grafiğimizi çizmek gerekirse bizim için tam olarak bu seviye önemli bir destek seviyesi. on dört sent seviyesi Dogecoin'de önemli bir destek seviyesi arkadaşlar. Burasına dikkat edilmesi gerekiyor. Burası bizim için önemli bir bölge. Elon Musk Twitter'ı kırk dört milyar dolara arkadaşlar boşuna almış olamaz değil mi? Böyle bir durum var. Yani baktığımız zaman bu adam Dogecoin'in peşini hiçbir şekilde bırakmıyor. Meme tokenların peşini, kripto paraların peşini hiçbir şekilde bırakmıyor arkadaşlar. İleride Dogecoin ile ilgili büyük haberlerin gelebileceğini düşünüyorum. Zaten Dogecoin'de bu haberler gelmeden önce bir önce çektiğim videoda arkadaşlar büyük haberlerin yaşanabileceğinden bahsetmiştim. Şu şekilde Dogecoin'deki düşen trendimiz kırıldıktan sonra bu yaşadığımız ikinci pump. Bakın burada retest vermiş. Kırdıktan sonra düşen trendini kırdıktan sonra tam olarak arkadaşlar retest vermiş. Retestten sonra güzel bir pump yaşanmıştı. Burada şu şekilde bakmak gerekirse yüzde otuz altılık bir pump yaşandı. Sonrasında tekrardan yataya bağlama süreci, tekrardan pump. Yani Dogecoin birazcık pump coin'e dönmüş gibi tabii ki. Yüklü hacimler girdiğinde güzel yükselişler yapıyor arkadaşlar ama marketteki satış baskısı yüzünden devam edemiyor. Dogecoin'de büyük hareketler bekliyorum ben uzun vadeye bakmak gerekirse geçmişte de zaten yetmiş sent seviyesine kadar yükseldi arkadaşlar. beş sene önce Dogecoin bir dolar denildiğinde herkes gülüyordu. Böyle bir şeyin imkansız olduğu düşünülüyordu. Fakat coin geldi burada yetmiş dört sent seviyesine kadar yükseldi. bir dolar seviyesine kadar yükselememesinin sebebi de herkes bir dolardan satacağı için tam olarak yetmiş dört sent seviyesi Fibonacci sıfır bölgesi olduğu için yetmiş dört sentten vurdular aşağı. Uzun bir süredir akümüle olma sürecinde arkadaşlar şu şekilde bir bakalım. Dogecoin tam olarak üç yüz kırk iki gündür akümüle olma sürecinde, yani hemen hemen bir senedir. Artık bir pump yaşanması gerekiyor. Artık arkadaşlar akümüle olma sürecinin bitmesi gerekiyor ve e, bir pump gelmesi gerekiyor tabii ki. Elon Musk bu coin'in peşini bırakmadığı için de tabii ki de e, bu denli bir pump gelebilir arkadaşlar. Adam Twitter'ı satın aldı. Dogecoin ile ilgili hiçbir haber paylaşmadı. Dogecoin bile yazmadı fakat inanılmaz bir pump yaşandı. İnanılmaz bir hacim girdi. Bu adam bir de Twitter'ın sahibi oldu. Yaptığı spekülasyonlar zaten kripto paralarla ilgili yaptığı spekülasyonları arkadaşlar bu piyasada işlem yapan herkes biliyor. Adam kripto paralarla ilgili en büyük spekülasyonu yapan kişi arkadaşlar ve bunu bariz bir şekilde halka açık yapıyor. O yüzden de Dogecoin'de ben çok büyük pumplar bekliyorum. İleriki zamanlarda Dogecoin Twitter'da ödeme sistemi olarak, ödeme aracı olarak gelirse arkadaşlar yani şaşırmayın diyebilirim açıkçası. O yüzden yani baktığımız zaman şöyle bir durum var e, Dogecoin'de. Her yediği pump'tan sonra tekrardan satış baskısıyla karşılaşıyor arkadaşlar ama hacim girdiği zaman da inanılmaz hacimler giriyor. Hacim yemeye devam ediyor. Yani hacim bitmiyor Dogecoin'de. Böyle düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Bakın Burada Binance'de listelendiğinde inanılmaz bir süre akümüle oldu. Tam olarak baktığımız zaman iki bin yirmide listelendi arkadaşlar. Pardon, bu perp grafiğiymiş, vadeli işlemler grafiğiymiş. Bakalım bir Binance'de ne zaman listelenmiş arkadaşlar? Yaklaşık iki bin on yedide listelenmiş olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. iki bin on yediden beri iki bin on dokuzda listelenmiş arkadaşlar. iki bin on dokuzdan beri coin uzun bir akümüle olma süreci yaşadı. Küçük yaşadığı pumpları saymamak gerekirse burada beş yüz kırk dört günlük bir akümüle olma süreci yaşadı. Sonrasında da inanılmaz bir pump yaşadı değil mi? İnanılmaz bir pump gördü arkadaşlar. Markette Bitcoin'den, Ethereum'dan sonra en çok yükselen coinlerden birisi oldu diyebilirim ve markette adını altın harflerle kazıdı. Şu şekilde arkadaşlar üç yüz on beş x yapmış coin. Yani üç yüz on beş x yapmış arkadaşlar. Bu normal bir rakam değil, bu normal bir yüzdelik dilim değil. İnanılmaz bir yükseliş. Yani baktığımız zaman şöyle düşünmek gerekiyor. üç yüz on beş x yükselen bir coin. Tabii ki de arkadaşlar kesin daha yükselecek diye bir kural yok. Kesin daha düşecek diye bir kural yok. Ama şöyle düşünmek gerekiyor. Olaya şöyle bakmak gerekiyor. Coin'in arkasında Elon Musk var arkadaşlar değil mi? Yani bu coin'in arkasında Elon Musk var. Teknik olarak konuşmak gerekirse de şu an, e, coin'in görüntüsü pozitif diyebilirim. Spot grafiğinden düşen trendi çizmek gerekirse şu şekilde arkadaşlar. Bakın spot grafiğinde de retesti tam olarak buraya kadar vermiş. Düşen trende kadar retest verdikten sonra pump yemiş. Şu an on dört sent seviyesinde, on dört sent destek seviyesinde tutunmuş olarak gözüküyor. Dogecoin'in bu boğada yetmiş sent hedefini kırdıktan sonra üç dolar seviyelerine kadar yükselişin, e, yaşayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar en dip bölgemizden bir Fibonacci'mizi çekelim ve yedi yüz seksen altı seviyesini A T H seviyesine koyalım ve Fibonacci hedefim, hedefimizi belirleyelim. Zaten yetmiş dört sent seviyesi kırıldıktan sonra arkadaşlar karşımıza çıkacak ilk direnç bölgesi bir dolar seviyesi. bir dolar psikolojik direnç olarak çalışan bir bölge arkadaşlar. bir dolar, on dolar, yüz dolar gibi psikolojik dirençlerdir. Ve bu seviyelerden insanlar psikolojik direnç olarak gördüğü için satış baskısıyla karşılaştırıyor fiyatı. Bu yüzden de market maker da buradan short baskısıyla işleme giriyor. O yüzden de arkadaşlar bu seviyenin kırılımları önemli diyebilirim. bir dolar gibi seviyeler kırılırsa yükseliş devam eder. Fibonacci altı yüz on sekiz seviyemizi A T H seviyesine koyduğumuzda ilk hedefimizin bir dolar yetmiş dokuz sent seviyesi olduğunu gösteriyor. sıfır yedi yüz seksen altıyı koyduğumuz zaman da hemen hemen arkadaşlar bu boğada yükselebileceği seviyeyi Fibonacci sıfır seviyesini üç dolar on iki sent seviyesi olarak bize gösteriyor. Yani üç dolara kadar hemen hemen arkadaşlar üç dolara kadar bir yükseliş bekliyorum. Yani şu an akümüle olma süreci çok normal. Marketteki tüm coinler zaten hemen hemen bu grafiğe sahip arkadaşlar. O yüzden Dogecoin'de ekstra bir durum yok. Düşen trend kırılımı da gelmiş. Düşen trend kırılımı geldikten sonra iki kere pump yemiş ve coin yükselmek istemiş. Ama tabii ki de şöyle düşünmek gerekiyor. Market de ters durumda olduğu için yükselemiyor arkadaşlar. Bakın burada bir düşen trendimiz varmış. Düşen trendi kıramamış. Tam olarak fitil düşen trende gelmiş. Tekrardan düşen trend oluşturmuş. Çünkü Bitcoin düşüyor. Bitcoin sadece düşüyor arkadaşlar biliyorsunuz.
E, Bitcoin düşerse marketteki tüm coinler düşer ama Dogecoin Bitcoin'in düşmesine rağmen çok fazla hacim yediği için yükseldiği dönemler oldu. O yüzden yine aynısını yapabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şu an bu coin G M T arkadaşlar. Coin sadece yükseliyor, düşmüyor. Bitcoin yüzde bir yükselsin, coin yüzde on yükseliyor. E, Dogecoin de zamanında bunları yapmıştı arkadaşlar. Biliyorsunuz marketteki tüm hacmi yemişti. Yine aynısını yapabilir Elon Musk'ın haberleriyle birlikte. Yani büyük haberler gelebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek, bunlara odaklanmak gerekiyor. Dogecoin tarafında haberleri takip etmek gerekiyor. Zaten bir durum olursa tekrardan video çekerim ben. Videoları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani Dogecoin şu an on dört sent seviyesi destek olarak tutulmuş bir bölge olarak gözüküyor ama ya tabii ki arkadaşlar markette bir çöküş gelirse, Bitcoin'de daha büyük bir düşüş yaşanırsa bu destek seviyesi de çalışmaz. İlk destek seviyemiz karşımıza çıkacak. İlk destek seviyesi son düştüğü seviye on sent seviyesi arkadaşlar. Ne diyoruz? bir, on, yüz gibi sayılar karşımıza psikolojik destek, psikolojik direnç olarak çıkar. Dogecoin de aynı şekilde arkadaşlar burada on sent seviyesinden tepki almış. Fitili on sent seviyesine bırakmış. Sonrasında bir tepki almış ve buradan çekmek gerekirse yüzde yetmiş birlik güzel bir yükseliş yapmış olarak gözüküyor. Bu boğada ben Dogecoin'den çok büyük yükselişler bekliyorum. Yani meme tokenlar arkadaşlar unutulmuş gibi gözüküyor ama meme tokenlar unutulmadı. Market maker mal toplama sürecine soktu tüm coinleri. Meme tokenlar da aynı şekilde Dogecoin'de tabii ki de buna dahil. Hacim yok arkadaşlar. Yani burada hacim girmiş olsa bile yüklü hacimler yok. Bakın buradaki hacimlere bir bakmak gerekiyor ve şurada arkadaşlar bir de buradaki hacimlere bakmak gerekiyor. Yani arasında çok büyük farklar var. Alıcı artık korkuyor arkadaşlar. Eskisi kadar markette alıcılar coinleri güvenemiyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir boğası kadar. O yüzden korka korka işleme giriyor ve kar görünce herkes hemen elindeki malı satıyor. E bu da arkadaşlar boğanın gelmesine tabii ki de engel oluyor. Fakat market maker'ın yaptırmak istediği de yatırımcıya yaptırmak istediği de bu. Herkes elindeki malı küçük bir karla satsın arkadaşlar ya da zararda işlem kapatsın. Boğada içeride olmasınlar, en tepeden alsınlar. FOMO alıp en tepeden alsınlar arkadaşlar. Dipten mal alıyoruz ve bekliyoruz. Hodl arkadaşlar, her zaman hodl olmak gerekiyor. Her zaman elimizdeki malı belirlediğimiz vadede tutup ondan sonra hedefimize geldikten sonra satmak gerekiyor. Yani üç beş yıl önce Dogecoin alsaydınız biliyorsunuz arkadaşlar inanılmaz yükselişler yaşadı. Yine aynısını yapabilir. Dogecoin'de alım seviyelerini konuşmak ve indikatör analizi yapmak gerekirse on dört sent seviyesi arkadaşlar bizim için güzel bir alım bölgesi. Fakat Bitcoin şu an terste olduğu için yani dediğim gibi on dört sent seviyesi üstü dört saatlik veya günlük mum kapanışında işleme girilebilir. Destek altı stoplu on dört sent seviyesinden alırsın. yüzde üç yüzde dört stoplu işleme girersin şu şekilde. Yani büyük ihtimal patlamazsın. İlk satış bölgesi arkadaşlar düşen trend bölgemiz. Yani bu da yüzde kaçlık bir e, marj oluyor şu şekilde. Bir bakalım yüzde yirmilik bir marj oluyor. Vurkaç için değerlendirilebilir tabii ki ama uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsa zaten buralar güzel bir alım bölgesi arkadaşlar. Bitcoin otuz sekiz bin otuz dokuz bin dolar civarında. Dogecoin'in ilk önemli direnç bölgesi yirmi iki sent seviyesi. yirmi iki sent seviyesi bizim için önemli direnç ve destek bölgesi olarak arkadaşlar defalarca kez çalışmış. Sonrasında da bir diğer direnç bölgemiz otuz beş sent seviyesi. otuz beş sent seviyesinden sonra arkadaşlar Bir diğer direnç bölgemiz kırk beş sent seviyesi. kırk beş sent en önemli direnç bölgemiz arkadaşlar. Bakın burada omuz baş omuz formasyonumuz varmış arkadaşlar. Çok doğru bir omuz baş omuz formasyonu değil tabii ki ama e, çalışmış olarak düşünebiliriz bu omuz, omuz baş omuz formasyonumuzu. O yüzden bu ikili tepeler bizim için önemli direnç bölgeleri arkadaşlar. Zaten denendiğinde de kırılamamış. kırk beş sent seviyesi kırılım geldikten sonra Dogecoin zaten A T H seviyesine kadar hızlı bir yükseliş yapacağını düşünüyorum. Zaten büyük bir yüzdelik dilim kalmıyor. yüzde altmış üçlük, yüzde altmış dörtlük bir yükseliş daha yapması gerekiyor. R S I tarafına, O B V tarafına bakmak gerekirse R S I şu an dört saatlik chartta arkadaşlar. Tam olarak bir bakalım kırk yedi nokta elli sekiz seviyesinde. elli seviyesinin altına atmış durumda. elli seviyesi ara destek ve ara direnç bölgesi bizim için. Biliyorsunuz nötr bölgesi arkadaşlar. R S I'da elli bölgesi sıfır bölgesi olarak düşünülebilir. Altına atarsa eksi, üstüne atarsa artı olarak düşünülebilir. Tekrardan elli seviyesinin üstüne oturursa on dört sent seviyesi üstü mum kapanışı gelirse dediğim gibi işleme girilebilir. Bakın burada tam olarak yükseldiği seviye direnç bölgesi arkadaşlar. Tam olarak burada yetmiş yedi seviyesine kadar yükselmiş. yetmiş yedi seviyesi bir önceki yükselişte de direnç bölgesi olarak çalışmış. Alıcı sürekli arkadaşlar yetmiş yedi seviyesini denemiş ama kıramamış. Burada kırılım gelmiş, kırılım gelmiş olmasına rağmen devam edememiş. Direkt satış baskısıyla karşılaşmış coin ve tekrardan düşmüş. Burada marketin çöküşüyle birlikte tabii ki de Dogecoin'de R S I on yedi seviyesine kadar düşmüş arkadaşlar. Günlük chart'a bir bakalım. Günlük chart tarafına bakmak gerekirse günlükte şu an elli seviyesine tutunmaya çalışıyor. elli seviyesi üstü tutunursa arkadaşlar günlük chartta da dediğim gibi zaten yükseliş başlar ve ilk deneyeceğimiz yer düşen trend bölgesi arkadaşlar. Düşen trende kadar yükselir. Yani bu seviyede hemen hemen on yedi on sekiz sent seviyesini işaret ediyor arkadaşlar. on sekiz sent seviyesi kırılımı gelirse üstüne mum kapatırsa yirmi iki sent, otuz beş sent ve kırk beş sent bir sonraki direnç bölgelerimiz. yetmiş dört sent seviyesine yükselmesi için bu direnç seviyelerini aşması gerekiyor ve hacimli kırılımlar gelmesi gerekiyor değil mi? Böyle durumlar yaşanması gerekiyor. O B V tarafına bakmak gerekirse yani denge işlem tarafına bir bakalım. Arkadaşlar şu an günlük chartta denge işlem hacmi kafasını kaldırmış durumda. Tam olarak bakın A T H seviyesini kırmaya çalışıyor. Günlük chartta A T H seviyesi kalırsa zaten hacim gireceği için, yüklü hacimler gireceği için güzel yükselişler görebiliriz. Hatta şu an kırmış durumda ve burayı destek yapmış durumda arkadaşlar. Dogecoin'de bu yüzden zaten büyük bir yükseliş bekliyorum. Alıcı yavaş yavaş artıyor. dört saatlik chart'a bir bakalım. dört saatlik chartta da arkadaşlar durumu zaten e, pozitiftir tabii ki ama dört saatlik chart'a odaklanmamız gerekiyor. Her chart e, başka bir şey söylüyor bizim için biliyorsunuz. Şu şekilde dört saatlik chart'a da bakmak gerekirse burası, burada düştüğü bölge arkadaşlar bizim için önemli bir destek seviyesi olarak çalışmış bir bölge. Şu şekilde çizmek gerekirse sonra bir kafasını kaldırmış. Burada yediği dump'ta, Bitcoin yediği dump'ta Destek seviyesine kadar düşmemiş arkadaşlar. Burası bizim için bir ara bölge. Sonrasında şu an kafasını kaldırmaya çalışıyor diyebiliriz. Yani dört saatlik chartta arkadaşlar birazcık negatif tabii ki ama günlüğe baktığımızda zaman dilimi uzadıkça arkadaşlar hareketler zaten daha önemli oluyor biliyorsunuz. Günlük tarafa baktığımızda şu an destek seviyesine tutunmuş olarak ve pozitif olarak gözüküyor. O yüzden Dogecoin takibiniz olması gereken, dikkat etmeniz gereken iyi bir coin diyebilirim. Genel olarak Dogecoin'de durum bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar e, videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.